Tamam,
Evet, burada kim var? Ses geliyor, çocukların sesi geliyor. Hiç dayanamam. Birini kaçırmam lazım. Evet. Sessiz. Evet. Hadi bakalım.
Sizi vuran kim? Sizi karameli sepeti tereze lastik lastik biz size anne bana çorap Aa, anne anne bana çorap dik.
Evet. Hangisini kaçırsam acaba? Kendime köle yapsam bana hizmet etse. Evet, erkek çocuğu bence daha iyi hizmet eder. Onu kaçırayım. Dur azıcık.
İğne bak abla bana su getirebilir mi? Tamam. Aa, abim o kuraklığın işi ne var burada? Bunu, bunu odaya götürüyor. İmdat! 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 İmdat!
Evet, kimse gelmeden bunu götürmem lazım.
İmdat! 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 İmdat!
Aa, ses geliyor, şuraya bir yere saklanayım. Hemen şuraya koyayım bakayım hemen.
Abi sesler ne de ne? Polisin sesi geliyor. Polis! Polis nerede? Polisi! Polisin sesi geliyor. Polis neredesin?
Sessiz ol çocuk. Sus.
Hayır!
Sus. Sen kölem olacak, sus.
Hulusi! Nereden geliyor bu sesler ya? Bu ses dolaptan mı geliyor acaba? Hello Neighbor, kardeşim sen mi çaldın?
Bu benim kölem olacak.
Hayır, benim kardeşimi alamazsın.
Git buradan.
Hayır, kardeşimi ver. E kardeşimi ver. Hello Neighbor. Hello Neighbor, kardeşimi ver. Bu benim kardeşim.
Al senin olsun kardeşim, ben gidiyorum.
Git. Git. Anne,
Çocukların sesi mi geliyor? Ne oldu Fatma?
Anne, Hello Neighbor Hulusi'yi çaldı. Hulusi burada.
Ne diyorsun? Aa, Hulusi bu halin ne anneciğim? Torbanın içine mi koymuş? Aa, kaçıracak mıydı?
Evet anne, dolabın içinde saklamış Hello Neighbor'la.
Hulusi, Hulusi, aa Hulusi. Ay, neden ses çıkarmıyorsun anneciğim? Ne oldu? Hulusi neden konuşmuyor Fatma?
Anne bilmiyorum.
Şoka mı girdin?
Demek ki korktu, şoka girdi.
Çok mu korktun anneciğim? Gel gel, hadi in aşağıya gel. Gel anneciğim gel. Gel. Hadi gel anneciğim, içeriye gidelim. Ay ne oldu bu çocuğa böyle? Korkudan mı yapıyor? Hulusi kendine gel annem. Hulusi geldin mi kendine? Anneciğim ne oldu, korktun mu?
Evet Hulusi, korktun mu? Anne çok korktum.
Tamam anneciğim tamam, korkma, geçti.
Tamam Hulusi, bir şey olmaz.
Hulusi, hello neighbor. Ah hello neighbor, Hulusi nerede? Bilmiyorum nereye gittiyse, daha hani buradaydı ama şimdi yok. Size ne getirdim bak. Süt burger istiyor musun? Evet istiyorum tabii. Versene. Al bakalım. E Hulusi yok ama. Ben gelince veririm. Bana bırak tamam mı? İyi al bakalım. Sakın unutma tamam mı? Hulusi'ye ver, hepsini yeme. Tamam tamam sen git hadi. Evet annesi de gitti. Hulusi de ortada yok. Ben bunların ikisini de yiyeyim. Nom nom. Wow, çok güzeldi be. İkincisinde sıra. Hop. Oh, bu da çok güzeldi. Bir lokma da yedim hepsini. Wow, iki tane süt burger yedim. Hulusi'ye bırakmadım. <laughs> Gelince çok kızacak ama neyse gitti artık.
Anne anne süpürge geri aldın mı?
Evet anneciğim almıştım, içeri koydum.
Ee, nerede anne?
Hello Neighbor'a vermiştim anneciğim. Aa Hello Neighbor ne yaptın? Süt burger vardı, ne yaptın? O Hulusi'nin de. Ya bilmiyorum ki, bir tanesini yedim ama öbürünü bilmiyorum. Bilmiyorum ki ne yaptım acaba ya. Karnım da çok ağrıyor bu arada. Yoksa hepsini mi yedin? Ya Hulusi'nin de o.
Evet.
Ya evet yemiş olabilirim. Dayanamadım çünkü, ne yapayım? Yedim gitti.
Ne yedin?
Ya gitme. Yedim işte, ne olacak?
Sen, sen
Durun durun tam kavga etmeyin. Tamam.
git evden artık. Nereye sakladın? Nereye sakladın?
Hello neighbor, evet nereye sakladın? Ne çabuk yedin emi, ver hadi. Nereye sakladın, çıkar. Yedim diyorum ya, inanmıyor musunuz? Yedim diyorum. Hulusi yemiş ama anneciğim ya.
Yemiş, ne yapacağız?
Zıplattılar.
Zıplattıralım mı?
Evet.
Hadi bakalım Hello Neighbor zıpla. Kalk. Ha, spor yap biraz. Zıpla bakalım. Evet zıpla.
Zıpla da insin.
Hadi bakalım zıpla Hello Neighbor. Yedi. Aa, düştü anneciğim, gördün mü? Ah seni gidi. Karnına mı sakladın? Evet ya. <laughs> Size şaka yapayım dedim. Nasıl şaka ama? Evet çok güzel bir şaka gerçekten. Ah seni yaramaz seni. Ver bakalım. Hello Neighbor'a ver bir tanesini Hulusi. Bir tanesini Hello Neighbor'a ver. Tut. Evet. Yiyebilirsiniz hadi bakalım. Sevindin mi anneciğim? Afiyet olsun ikinize de.
Sana da.
Oley oley oley. Süpürger süpürger. Çok güzel bu süpürgeler. Hani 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 hani. Hani maya la ke la ke la ke la ke la ke. Vaza de la ke la ke la ke la ke la ke. Vaza de la ke. Ay keyifler de yerinde bakıyorum da. Açın bakalım süpürgelerinizi.
Açamayız.
Hadi aç.
Biz bunu yemekten sonra yeriz.
Öyle mi? Tamam o zaman. Verin hadi. Aferin size. Hulusi, Hulusi. Aa, Hulusi nerede ya? Hulusi hiçbir yerde yok. Allah Allah. Burada da oyuncaklarını bırakmış. Nereye gitti acaba? Aa, burada çikolata var. Hii, en sevdiğim ya bu. Bakayım şekline. Oo, yeni çıkmış galiba. Ben bunu gizlice alıp yiyeyim en iyisi. Hulusi gelmeden. Ay, şuraya önce bir saklanmam lazım. Şuraya saklanayım ben, görmesinler beni.
Mama mama mama. Suyumu da içtim, çikolata yiyebilirim. Aa, çikolata nerede? Birisi mi aldı bilmiş. Annemi çağırayım da bulsun çikolatamı. Anne! Anne! Anne!
Efendim Hulusi, ne oldu?
Çikolatam kaybolmuş.
Anneciğim buradaydı. Daha yeni bıraktım.
Anne ya birisi almış.
Anneciğim kim alacak? Düştü mü yere yoksa?
Yo düşmez.
Bakalım mı şöyle yerlere? Var mı orada? Buraya bak.
Orada da yok.
Hulusi nereye gidecek bu çikolata ya?
Bulatma o zaman. Anne.
Hulusi ben ondan iki tane almıştım.
Vallahi mi?
Evet, diğerini getireyim mi?
Anne sen can.
Hadi o zaman annem, çok mu sevindin? Getiriyorum, sen otur.
Tamam.
Hulusi bak.
Ay yerden aldım.
Aynısı. Evet aynısı. İki tane almıştım. Gördün mü anneciğim? Sevindin mi?
Evet. Anne sesler geliyor bir yerden.
Evet Hulusi sesleri geliyor.
Anne şu odadan mı geliyor, mutfaktan mı geliyor?
Doğru. Gel bakalım mı Hulusi?
Evet.
Gel anneciğim, nereden geliyor acaba? Ay tıkır tıkır duyuyor musun? Acaba kim geldi ya? Hulusi korkuyor musun?
Evet.
Nereden geliyor şöyle bakalım, mutfaktan mı geliyor yoksa? Anneciğim oradan mı geliyor? Gir de bak. Yok mu orada kimse?
Yok yok. Buradan geliyor ses.
Hulusi sizin odanızdan mı geliyor yoksa?
Evet.
Gel bakalım anneciğim. Yavaş yavaş gidelim ama, tamam mı? Of burada çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıcı bu kutunun içi. Hulusi nereye gitti? Sesi geliyordu daha yeni. Nerede acaba? Aa, burada yine bir çikolata var. Yaşasın yaşasın, iki tane çikolatam oldu. Hii, burada da oyuncak var. Hulusi'nin oyuncak. Onu da alayım. Kutunun içinde oynarım, canım sıkılmaz. Ah, diğerini de alayım. Evet diğerini de aldım. Hulusi gelmeden saklanayım. Hulusi çıldırsın sinirden. Uf, bu kutu da çok sıkıcı ama ya. Neyse bu oyuncaklar var elimde. Bu oyuncaklarla oynarım. Saklanayım, sesler geliyor. Sesler geliyor, saklanmam lazım. Hulusi senin odanda da yok.
Evet.
Ya bu sesler nereden geliyor acaba ya?
İçeriye bakak mı?
Ya sesler de kesildi şimdi. Aa Hulusi.
Anne ya, bütün çikolatam gitmiş.
Anneciğim.
Oyuncaklarım da gitmiş.
Evet.
Sadece bu kadar kalmış.
Anneciğim hiçbir şeyin kalmamış ya. Bu hırsızı bulmamız lazım.
Evet.
Bu hırsız nerede acaba?
Anne, arayak mı?
Anneciğim buraya bakmadık değil mi? Öbür taraflara baktık. Bu oda kaldı. Kesin bu odanın içinde.
Evet.
Hadi gel arayalım anneciğim. Ben şu taraftan başlayalım, gel bakalım. Hulusi orada bir şey var mı? Baktın mı kanepenin arkasına? Yok değil mi? Kimse yok. Diğer... Aa. Hulusi anneciğim gördün mü?
Aa, anne oyuncağım. Oyuncağım.
Anneciğim bu kutuda ne burada? Aa, oyuncağın çıktı içinden.
Aldım.
Hii. Burada kim var?
Anne açayım mı?
Ah diğer oyuncağın da çıktı. Aa. Ya bu kutunun hiç burada ne işi var?
Anne açıyor.
Anneciğim yavaşça aç anneciğim yavaşça aç.
Aa,
Aa çikolataların da orada. Ah Hello Neighbor. Ah Hello Neighbor almış.
kız.
Hello Neighbor bu halin ne böyle? Tokat falan takmışsın. Pembe giymişsin. Ya ben Hello Neighbor'ın eşiyim. O biraz hasta. Onun yerine ben geldim. Aa ya kendisi gitti bir de eşini mi yollamış? Kendi yetmiyormuş gibi bir eşi gelmiş. Bakar mısınız? Ay şu tokasına falan bakın. Ay Bak bak oynadığına bak, Hulusi çikolatalarını da almış.
Ben çikolata.
Yiyecek galiba. Oyuncaklarını aldın mı? Ver bakalım, ver Hello Neighbor.
Valla. Anladım anne.
Hello Neighbor ver. Ver Hello Neighbor. O Hulusi'nin çikolatası. Ay yere düştü. Yere düştü lan. Hulusi kalksana anneciğim, alsana çikolatalarını.
Ya ver.
Versene Hello Neighbor. Ya iki tane çikolata var. İkisi. Bir tanesini ben yesem ne olur? Hadi bir tanesini yiyeyim Hulusi. Hulusi yiyebilir miyim bir tanesini?
Yok. Hayır annem o.
Hayır yiyemezsin. Versene Hello Neighbor. Hadi ver bakalım. Ver, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ben bunu götüreceğim. Evime götüreceğim. Hello Neighbor'a vereceğim. Eşime vereceğim. Çok hasta çünkü canı da çikolata istemişti. Bırak Hulusi, bırak.
Ya.
Anneciğim ay. Versene Hello Neighbor. Ay saklandığına bak ya. Ne kadar yaramaz değil mi bu? Neyse tut tut anneciğim, bak içeri girdi yine ya bu. Hello Neighbor.
Ya.
Hello versene. Ay ne yapıyorsun ya?
Gidiyor.
Aa kutusunu da aldı gidiyor. Kutusunu da aldı gidiyor. Tut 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 tut. Tut. Tut tut. Tuttuk Hello Neighbor'ı. Ver bakalım. Ver ver ver. Ver bakalım. Versene, nereye sakladın? Ya nerede? Aa.
Aa, aldım aldım.
Aldık. Gördün mü? Ya ne var bir tane yesem ya. Çok üzüldüm şu anda. Ya Hello Neighbor hadi git hadi. Bunu paketleyelim. Hulusi bunu bantlayalım mı? Kutuyu bantlayalım, yollayalım.
Ben tatlıyız da birisini
Hadi yollayalım bunu hadi. Hadi gir içine, gir gir gir. Gir içine. Heh.